Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlerle görüşmek bizi çok mutlu ediyor. Arkadaşlar bugün, yani çok zaman oldu Roblox oynamayalı. Bakıyorum yorumlarda yeni bir oyun çıkmış. Onun da adı Bobby. Asel bu oyunu oynamış. Yanımda Asel bu arada kız kardeşim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok zor oynamak.
Evet, şimdi Bobby ile oynayacağız arkadaşlar. Videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Öyleyse haydi başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık.
Arkadaşlar başladık.
Bakalım bizi buradan neler bekliyor. Bu arada Metin kardeşimiz var. Metin kardeşimize de buradan selam olsun.
Şuradan başlıyorsun.
Şimdi buradaki düğmeye basıyoruz Asel'cim.
Evet.
Oo, elektrik gitti.
Bu oyunu arkadaşlar bu oyunu ben bildiğim için abime öğretiyorum.
Evet, Asel bu oyunu daha önce oynamış arkadaşlar.
Buradan gidiyorsun.
Ve arkadaşlar bu arada yaklaşık on iki on üç gündür, hatta daha fazladır video paylaşamıyorduk.
Zıpla.
Çünkü ülkemizin başına büyük bir felaket geldi.
Evet.
E, deprem yaşandı. Bizim de evimiz deprem bölgesindeydi ve şu anda evimizde değiliz. Anneannemizin yanına geldik. Artık buradan video çekeceğiz. Arkadaşlar e, hepimize çok büyük geçmişler olsun. Ama e, yoğun istek üzerine biz de video çekme kararı aldık. O yüzden siz de bizi anlarsınız umarım. Şöyle. Aha, Asel.
O.
Aa, aşağıda.
Aa.
Aa, ağlıyor.
Abi, abi.
Ana. Aa, diyor.
Süt istiyor, süt.
Efendim, süt mü istiyor? Dur onu hemen bir süte boğalım. Mehmetciğim, ana, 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 nereye geldik? Aa, onun odasına geldik sandım. Vallahi bir an onun odasına geldik sandım. Çok korktum ya. Onu. Asel.
Oha.
Oha ya Metin, bizi düşüreceksin kardeşim aşağı. Ulan bir dur sana Metin ya. Allah Allah, bu Metin çok yaramaz çıktı arkadaşlar ya.
Abi bak aşağıda ne var?
Vallahi şu Metin düşüremiyoruz mu? Ana anam Metin. <laughs> Metin aşağı gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o Asel görüyor musun?
Arkadaşlar.
Ne kadar büyük.
Görüyorum.
Arkadaş heh.
Arkadaşlar ben oynasaydım abim bana beceriksiz der.
Ya niye yapamıyorsun sen onu? Aha bu ne lan? Hop hop lan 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 ana. <laughs> Asel sana beceriksiz diyemeyeceğim çünkü ben de öldüm arkadaşlar.
İşte.
Aa anam Metin lan, Metin uçuyor Metin. Aa, arkadaşlar Metin Metin uçmayı öğrendi.
Zıpla.
Hopa! Arkadaşlar bayağı güzel yapmışlar. Hayatımda gördüğüm en güzel parkur bu olabilir bu arada. Şöyle hemen yukarıya doğru atlayalım. Ona be yanımdan gölgem göründü.
Abi galiba zoru seçecekse ona basıp çıkınca kaçıracaktı.
Aa ya bir şu an anam gene aşağı, <laughs> gene aşağı düştük arkadaşlar. Oyunu oynamayalı yaklaşık iki hafta oldu. Ondan dolayı arkadaşlar parkur yapmayı birazcık unutmuş olabiliriz. Kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar bu arada bizlere destek olmak için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Abi şuna bak.
Uzun süredir video paylaşamadığımız için anam etkileşimimiz çok düştü diyecektim.
Ana. A ana.
Asel aşağı düştük. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Bu Jenga mıydı neydi bu ya?
Jenga.
Anam anam. Neyse aşağı düşüp öldük. Asel'in dediği yere bakmaya çalışacaktım. Bak o ne? O, güneş var orada. Ama güneşe benziyor. Bence o yapıştırmadır Asel. Gerçek değildir değil mi arkadaşlar?
Abi bence Aydede'nin kızı o.
Ay dedenin kızı mı? Güneş Ay dedenin kızı olabilir mi ya?
<laughs> Aa.
Güneş Ay dededen bir daha büyük değil mi ya?
Marshmallow.
Ne oldu?
Marshmallow.
Aa, marshmallowları birbirine batırmışlar.
Bak. Evet.
Ama güzel olmuş bu arada ha.
Abi siz bu sen bunu biliyor musun?
Efendim? Heh.
Marshmallow alıp kızartıyorsun yani kızarıyor.
Ben hiç yapmadım onu ya.
Arkadaşlar marshmallow alıp kızartıp yiyeniniz oldu mu hiç? Ben hiç hep... Bu ne be?
Çok güzel.
Asa bu ne?
Atla.
Aa top diyor, kullan diyor. Kullanalım bakayım. Anam! Oha! Lan! <laughs> Gördün mü?
Abi!
Ana ay koluma değme.
Bak bak.
Ana ay poposu görünüyor. Ay ayakları gör. Oğlum elli numara mı giyiyorsun lan? Bunlar nasıl ayak böyle? <laughs> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle yukarıya doğru tırmanalım. Bakın, baksanıza elli numara giyiyor galiba.
Abi.
Efendim abim?
En, en zor yer geliyor.
En zor yer mi?
O ne?
Asel o ne?
Ebilallah şeytanlarım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Arkadaşlar bu ne böyle?
Bu ne?
Ay iğrenç.
Ay, iğrenç.
Anam korkunç, aşırı korkunç. Şöyle ana ana Allah bu ne ya? Ne diyor?
En zor yere geldim.
Şş, bebek Bobby uyuyor. Arkadaşlar sessiz olmamız gerekiyor.
Abi koluna bir vursana koluna.
Be ay horluyor. Ay şunun yanına çıkabiliyoruz mu? Ana. <laughs>
<laughs> Ya abi ne yapıyorsun ya?
Çok korktum.
<laughs>
Çok korktum. Dur tamam.
Olsun gibi.
Sessiz sessiz şunun yanından git.
Bak.
Uyandı. Anam kovalıyor. Kovalıyor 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 kovalıyor.
Aa, oradan git, o kızı gösterdiği yere git.
Dur dur dur. Tamam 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 tamam. O kızı takip edeceğim. Blum blum beni bekle blum blum blum. Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Bebek Bobby nasıl kovalıyor? Ya bebek kim?
Abi, abi merdivenlerden çıkabiliyor.
Efendim. Merdiven ne? Yukarı mı tırmanabiliyor?
Evet.
Arkadaşlar bebeği zeki yapmışlar. Anam bebeğin oyuncağına bakın kocaman. Benden büyük. Hatta ondan da büyük. Allah lan bebek bizden büyük ya.
Kurtuldum. Kurtuldun artık.
Kurtulduk mu? Gelmedi hani merdivenlerden.
Bak.
Kız geri geliyor. Oha hani çıkamıyordu bu? Hani çıkamıyordu kandırıkçı. Kurtuldu kurtuldu diyor arkadaşlar, görüyor musun? Asel hile yaptı. Asel bizi kandırdı. Anam bıyık diye diye geliyor. Aha hadi hadi. Anam bu tuş ne işe yarıyor? Bastım vallahi. Ha kapıyı aç. Aha ne oldu? Bebek orada kaldı.
Dom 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 ye.
Bebek. Bebek. Bebili bebili bebili.
Yaklaş yaklaş.
Ana neyse neyse gidelim arkadaşlar. Şimdi yakalar makalar öldürür bizi, ondan sonra hiç boşuna uğraşmayalım. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Abi.
Efendim abicim.
Onun en büyüğü de var ha.
Ana. Oh, oh, ah, ah, ay. Asel, Asel ağzına ağzına girdim.
Ana.
Lan midesine gidiyorum.
Bakalım midesinde neler yemiş.
Ulan arkadaşlar Roblox oynamayalı unutmuşum.
Oha!
Bu, bu.
Bak ne yemiş.
Ana ayı yemiş.
Abi çok dikkat etmeli.
Efendim ana Lego yemiş. Ulan bebek, bir bebek nasıl Lego yer arkadaşlar? Sizin kardeşleriniz...
Evet. Dom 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 ye.
Yandım ya. Nasıl yandım ya? Ama böyle yanmak olmaz ki. Hop hop ablacım ilerler misin lütfen? Allah Allah. Ablacım öldüreceksin. Anam abla da öldü vallahi. Vallahi abla da öldü. Hop şöyle hop. Allah diye. Zehra gel kız gel. Hadi gidelim. Arkadaşlar bakayım. Bu ne? Gardiyan mardiyan diyor. Ne var bu? Ha paralı. Bizim paramız yok ki. Biz fakiriz değil mi Asel?
Abi bu ne?
Ne bileyim ıspanak mı yemiş?
Diş macunu yemiş.
Diş macunu, diş macunu. Arkadaşlar sürekli bebek yemiş. O ne be? Saat yemiş. Saati yen, saat yenmiyor kardeşim. Saat bakmak içindir ya.
Abi bence o saat değil buçuk.
Buçuk mu?
Yani abi.
<laughs> Ne diyor? Yeşil bezelye yuvarlamaya dikkat et diyor.
Aa!
Elle seni bilir.
Arkadaşlar bezelyenin öldürdüğünü hiç düşünmezdim. Bezelye öldürüyormuş. Bezelye sağlıklıydın. Lan hadi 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 hadi. Oh, ucu ucuna hadi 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 oyun doktorum. Hadi oyun doktorum. Hadi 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 hadi. Tamam tamam geçtik. Şu bezelye geçti mi? Hop arkadaşlar gerçekten gerçekten aşırı korkunç.
Siyah yere gideceksin.
Yani siyah yere gitmeyeceğim.
Siyah.
Yanlış söylüyorsun. Yani seni buradan gideceğiz şimdi.
Kırmızı.
Anam şu legoların üstünden de ilerledik mi? Bence parkurun sonuna doğru gelmeye başladık diyecektim. Daha on dörtteyiz arkadaşlar. Roblox bu kadar zor muydu ya?
Ben burayı hiç geçemedim.
Burayı hiç geçemedin mi? Ben parkur prosu olduğum için çok rahat geçebiliyorum.
Abi aşağı, aşağıda ne var biliyor musun? Dört tane hayvan. Bir yılan.
Aşağıda mı? Yok.
Bir
He?
fare.
Fare mi? Aman tanrım.
İki karantula.
Anam bu ne? Tarantula olmasın o karantula ne?
Karantula diyorum ben.
Tarant... Asel bir, de, bir şey sesi geliyor böyle don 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 don. Galiba makineler. Bu ne be?
Osuruk.
Ay, burnunuzu tutun. Burnunuzu tutun. Anam bu kadar kötü bir koku olamaz. Lan lan lan. Geri aşağı düştük. Hemen şöyle hop uçtuk. Ne diyor? Bunları inşa etmek için kullan diyor. Kullanalım. Anam bunlar ne? Aa, gene bir parkur prosu şeyi. Bakın arkadaşlar. Parkur proları asla ve asla birden fazlasını kullanmaz.
Ben de biliyorum.
Bir tanesini alır böyle ilerler.
Ben de biliyorum.
Çünkü sen de bir parkur prosunun kardeşisin. Yani senin bunu bilmen gerekiyor zaten abicim.
Abi arkadaşlar bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyorlar?
Kralsın.
Oha kralsın abim. Duydunuz arka arkadaşlar Asel'e kralsın diyormuşsunuz. Ben, ben neyim? Anam yani bana niye kraliçe diyorlar ya?
Sana da kraliçe diyorlar. <laughs>
<laughs> Neyse dur bir dakika. Asel burada ne oluyor?
Abo, abo, abo.
Aha, o, o mistik koşu. Niye benim rengim sarı oldu?
Arkana bir baksana, arkanda ne var?
Arkama bakamam şu an. Arkama bakarsam düşerim çünkü. Hop hop bakayım bir dakika.
Burada bakabilirsin.
Hiçbir şey yok.
İyi.
Sadece kendim varım ama gözlerim görünmüyor arkadaşlar. Farklı bir renge büründüm. Anam Allah'ım park şey Roblox hiç bu kadar eğlen. Oo!
Abi karşına bak.
Allah. Efendim abicim. Neye bakayım? Ne var ki karşıda?
Dom beni dom dom de.
Gözleri yok Asel onun.
Savaşacaksın.
Savaşacağım mı?
Evet.
Onunla ben nasıl savaşabilirim? Bir dakika ne veriyor bana? Bazuka mı veriyor? Bakayım. Hani? E ne oldu? Lan oha oha geliyorlar.
Canı var.
Anam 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 anam. Oha birden fazla geliyor. Arkadaşlar anam dur yok ediyorum. Dur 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 dur. Asel bunlar bu kadar çok muydu? Hiç söylemedin bana.
Evet.
Sen hiç korkmuyorsun ha, bayağı şeysin.
Abi ben burayı bilmiyordum.
Efendim. Nasıl sen buraya kadar gelmemiş miydin yoksa?
Gelmedim.
Ay Asel ya sen de alemsin ya. Dur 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 yok ediyorum şöyle.
Oha orada var.
Şöyle dur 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 dur. Hızlı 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 hızlı. Hep tarayacağım tarayacağım böyle pam pam pam. Ben bunların hepsini yok ederim ya.
Abi öldürür abi.
Bunlar kolay. Ana Allah kafam. Aa biri de yardıma geldi bana. Biri de yardıma geldi görüyor musun? Anam o ne? Tek gözlü canavar mı lan o? Ay tek gözlü canavar. Doors'taki yaratık o. Aha.
Ha, yok ettim. Vallahi yok ettim. Dur, ne oldu?
Abi oyunun sonuna gelmedim daha.
Daha gelmedik mi? Burada ne yazıyor? Bir dakika, ne diyor? Yeşil fasulye kardeşlerinin yürüyen merdivenleri. He, yeşil fasulyenin yürüyen merdivenleri diyor. Ama merdivenlerin sonunda ne bekliyor bizi Asel?
Bilmiyorum.
Bakalım merdivenlerin sonunda ne bekliyor bizi? Hiçbir şey beklemiyor. Gene bir ormana gidiyoruz. Arkadaşlar buraya bayağı koşmalı yapmışlar. Yani diyor ki spor yapın diyor. Fasulye yiyin diyor.
Arkadaşlar buraya abim hiç bilmiyor.
Efendim. Vallahi Asel sen de bilmiyorsun ki buraları.
Söylemeyeceğim, sürpriz. Sürpriz.
Anam bu ne lan?
Abime sürpriz.
Oho, yuvarlanma yok, kayma yok. Hiçbir şey yok.
Abi.
Bakayım da on dokuz.
Abi.
Arkadaşlar bence bitti bura.
Ar arkadan bebek gelecek.
Efendim. Burada mı?
Evet.
Sen buralara geldin mi?
Geldim.
Aa, orada bir kafa görünüyor Asel.
Bebeği.
Dur ona bir fasulye atayım şöyle. Allah ay. Kız, dur koluma değme be. Bakayım.
Atamıyorsun.
Atılmıyor. Niye atılmıyor bu? Ana bozulmuş bu. Bozulmuş bu. Niye bozuldun ya? Neyse. E, bebek uyuyor mu Asel orada?
Bilmiyor.
Bebeğin arabası mı var? Bir şey diyeyim mi? Aa, dans ediyorum orada. Bence bitişe geldik. Bence bitişe geldik ve bu ne biliyor musun? Bebek kafalı araba. Şuna bir bakar mısın?
Bak.
Şunun çirkinliğine bak. Hayatımda hiç böyle bir arabam olsun istememişimdir.
Ben istemiştim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videomuzun neredeyse ve neredeyse çünkü parkurumuzun sonuna geldik. O yüzden de videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abi.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen lütfen unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümlerde ve diğer günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.